Evet arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz Trablusgarp Savaşı'na. Şimdi e, ne dedik? Artık e, İtalya'nın Trablusgarp Savaşı öncesi genel durumuna baktık. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp Savaşı öncesi genel durumu ile ilgili konuştuk. Artık yavaş yavaş savaşı ne yapalım, başlatalım. Arkadaşım şöyle bir durum var. Savaşın başlamasına baktığımız zaman savaşın başlaması ile ilgili e, İtalya daha önceki yıllarda Fransa ile bir anlaşma yapmış. bin dokuz yüzlü yıllarda İtalya ile Fransa arasında yapılan anlaşmada şöyle deniliyor. Eğer ki Fransa, bak bin dokuz yüzlü yıllarda yapılmış bu anlaşma. Eğer ki Fransa şu bölgede bulunan Fas topraklarında kendine bir menfaat sağlar ise İtalya ne yapacak? Trablusgarp üzerinden kendisine bir menfaat sağlayacaktır diye bir anlaşma yapılmış iki devlet arasında. İşte Fransa'nın Fas topraklarında kendisine menfaat sağlaması üzerine İtalya hiç vakit geçmeden ne yaptı? Anında Trablusgarp'a saldırdı. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim. O yıllarda Osmanlı Devleti'ndeki az önce bahsetmedik mi bir önceki dersimizde Kamil Paşa'dan bahsettik arkadaşlar. Hatırlayın. İşte Ahmet Muhtar Paşa'dan bahsettik. Şeyhülislam Cemalettin'den bahsettik. Ne diyorlar? Bırakalım diyorlar Trablusgarp'ı İtalyanları. Arkadaşım Osmanlı Devleti'nin içinde dahi şöyle düşünenler var ya. Trablusgarp tutanın elinde kalır. Zaten Osmanlı Trablusgarp'tan, hani Osmanlı içerisindeki kamuoyunun bir kısmı Trablusgarp'tan ümidini kesmiş zaten. İtalya'da bunun farkında. İtalya'da şöyle diyor, herhangi diyor bir e, Avrupalı devlet Trablusgarp'a zıplamadan iyisi mi diyor ben ne yapayım hemen o coğrafyayı bir ele geçireyim. Şimdi bakın arkadaşlar, savaş böyle başladı. Peki Osmanlı Devleti ne yaptı? Dedi ki ben dedi buraya karayoluyla asker göndereyim. Gitti Mısır'a müracaat etti. Şimdi Mısır önceden İtalya ile anlaşma yapmış mı? Evet. Peki Mısır ki hangi devletin kontrolünde? Şimdi gelelim işin bu kısmına. Arkadaşlar Mısır tabii ki kimin kontrolünde? Şurada gördüğünüz üzere İngiltere'nin sömürgesi konumunda. O halde Osmanlı Devleti buradan karayoluyla buraya yani Trablusgarp'a asker götürse İngiltere İtalya ile arası açılır mı? Evet açılır. İtalya bunun üzerine Almanya ile yakınlaşır mı? Evet. İngiltere İtalya'nın Almanya ile yakınlaşmasını istiyor mu? Hayır. Kesinlikle hayır. Bu bir. İki.
Mısır arkadaşım Müslüman coğrafyası mı? Evet. İngiltere bir Müslüman coğrafyasında işte Osmanlı Devleti ile e, İtalya arasındaki savaşta birinden birine taraf olsa, örneğin İtalya'ya taraf olsa, kendi sömürgesinde yani Mısır'da isyan ortaya çıkar mı? Çıkar. Müslüman olduğu için. Osmanlı'dan yana olsa İtalya'yı kaybeder. O zaman ne diyor İngiltere? Kardeş diyor, ben tarafsızım. Aranızdaki işe diyor beni bulaştırmayın Allah'ınızı severseniz. Gidin diyor kendi aranızda ıstıfıl olun. Ne yapacaksanız yapın ama beni bulaştırmayın bu işe. Tamam. Karayoluyla asker götüremiyorsun. Bu kesin. Geldim deniz yoluyla. Buradan asker götürebilir misin? Donanmayı bak şuradan Akdeniz'den Trablusgarp'a bir donanma veya şuradan çıkartabilir misin? Hayır. Hocam niye? İyi de oğlum yok ki donanman yok. Donanma yok. Neyle gidecek? Yani ikinci Abdülhamit döneminde İttihat ve Terakki e, padişahı donanmayla tehdit ettiği için donanma yoluyla padişaha işte bir başkaldırı, bir darbe gerçekleştirebilme ihtimali olduğu için ikinci Abdülhamit ne yapmış? Donanmayı Haliç'e kilitletmiş kardeşim. Yani senin donanman var ama işlevsiz. Akdeniz'de çıkıp da İtalyanlarla mücadele edebilecek bir donanman yok. O zaman ne olacak? Denizden gidemedin buraya. Karadan da gidemedin Trablusgarp'a. O halde yapman gereken şey belli kardeşim. Ne yapacaksın? Gönüllü subaylar göndereceksin buraya. Kimdir bu? Gönüllü subaylar. Mesela arkadaşım şurada Bingazi çevresine gelen gönüllü subayımız kimdir? Enver Paşa'dır. Enver Paşa. O zaman binbaşı rütbesindedir kendisi. Enver Paşa. Ee, arkadaşlar tüccar kılığında geliyor buraya. E, hatta görevi de ne biliyor musunuz? Tüccar olarak yani e, zanaati Kuyumcu Hamdi ismiyle geliyor arkadaşım. Buraya Enver Paşa. Kuyumcu Hamdi. Bak bunlar çünkü gizli geliyorlar. Gönüllü gelen Osmanlı subayları. Gelelim buraya Tobruk ve Derne'ye. Tobruk ve Derne'ye kim geldi? Ona baktığımızda arkadaşlar buraya da kim gelecek? Mustafa Kemal gelecek. Mustafa Kemal de hangi isimle gelecek? Gazeteci Şerif Bey ismiyle gelecek. Gazeteci. Gazeteci Şerif Bey.
Hangi gazetede yazı yazıyormuş bu gazeteci Şerif Bey? Arkadaşım o dönem Tanin gazetesi muhabiri gazeteci Şerif takma adıyla ne oldu? Trablusgarp'a geldi. Tabii bunların yanında şu Trablusgarp coğrafyasına geldiğimizde burada da bir albay var. O da kimdir arkadaşım? Albay Neşet'tir. Sadece bunlar mı hocam? Sadece bunlar olur mu? Koskoca Osmanlı üç tane subay mı gönderecek? Bunların yanında daha kimler var arkadaşlar? Bakın e, da, birazdan sileceğim şu yazdıklarımı. Not almak isterseniz alabilirsiniz. Bunların yanında kim var? Mesela Nuri Conker var. Nuri Conker. Bunların yanında başka kim var? Mesela Mustafa Kemal'in sınıf arkadaşı Ali Fethi Okyar var. Bunların yanında Ömer Naci var arkadaşım. Ömer Naci. Hele bir kişi daha var. Mustafa Kemal'le beraber gelmiş. Arkadaşlar bu da e, kimdir? Bu Yakup Cemil'dir. Yakup Cemil çok enteresan bir adamdır. Hayatını biraz araştırın derim arkadaşlar. Kendisi İttihat ve Terakki'nin e, bir nevi nasıl söyleyeyim silahşörüdür, öyle söyleyeyim. E, pek çok suikasta da adı bulaşmıştır Yakup Cemil'in. E, bir kesim tarafından tam bir vatanperver, e, tam bir vatan hayranı şeklinde adlandırılırken e, başka bir kesim tarafından hiç de böyle olmadığına dair e, bazı bildirimleri görebiliyoruz. Yakup Cemil e, idam edildi, kendisi kurşuna dizildi. E, hatta bir süre İttihat ve Terakki'ye karşı muhalefet etti. Mustafa Kemal'in yanında oldu. E, Mustafa Kemal işte e, Mustafa Kemal tarafından idarenin ele alınması gerektiğini söyledi. Ama Mustafa Kemal evet e, İstanbul'dan Trablusgarp'a geldiği gemide Yakup Cemil de var. Bir Rus gemisiyle geldi bu arada. Yakup Cemil de yanında ama Yakup Cemil'den çok da haz etmediğini Mustafa Kemal bazı söylemlerinde belirtiyor. Bunu da söyleyelim. Ama hayatını araştırın derim arkadaşlar. Enteresan bir adamdır kendisi. Şimdi gelenler bunlar baktığımızda e, gönüllü olarak. Arkadaşlar devam edelim. Artık yavaş yavaş Trablusgarp Savaşı'nın nedenlerine bakalım. Artık savaşı başlattık değil mi? Geldik Trablusgarp Savaşı'nın nedenlerine. Nedenleriyle ilgili şöyle tertemiz bir sayfa açıp nedenlerine dair tek tek ne yapalım? Trablusgarp Savaşı'nın nedenlerini buraya belirtelim. Arkadaşlar bir, birinci neden ile başlıyorum hemen. Birinci nedene baktığımız zaman Ee, İtalya'nın gelişen sanayisi için ne arayışı? Ham madde ve pazar arayışıdır. Bakın birinci neden bu. İtalya'nın gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışı. Trablusgarp Savaşı'nın ikinci nedenine geçtiğimde, ikinci nedeni için Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin zayıf ve güçsüz durumda oluşu. Bakın bu da Trablusgarp Savaşı'nın ikinci nedenidir arkadaşım. Birinci neden İtalya'nın ham madde ve pazar arayışı, gelişen sanayisi için. Hatırla bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz yetmiş bir İtalya ne yapmış? Burada siyasi birliğini sağladı ve bir süre sonra sömürge arayışı içerisine girdi işte. O tarihlerde Osmanlı Devleti gerçekten zayıf ve güçsüz bir durumda. Bunu da belirtmekte fayda var. Üçüncü neden arkadaşlar e, sanayileşme var. Sanayi inkılabı gerçekleşmiş. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Trablusgarp'ın zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip olması. Bak bu da çok önemli. Trablusgarp'ın zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip olması arkadaşlar. Yani İtalya için böyle muhteşem bir şey ya. Düşünsene, gelişen bir sanayin var. Tam karşında Trablusgarp var. Coğrafi konum olarak sana çok yakın. E, savunmasız bir durumda. Oh, daha ne istersin Allah'tan? Git işgal et. O zaman ben dördüncü neden olarak şunu belirtebilir miyim? Trablusgarp'ın, Trablusgarp'ın, Trablusgarp'ın İtalya'ya yakın oluşu. Değil mi? Kesinlikle belirtebilirim. Bakın haritamız üzerinden baktık. Trablusgarp'ın İtalya'ya yakın oluşu. Bu da başka bir nedendi. Bir diğer neden. Arkadaşlar yıllar yıllar önce Trablus, şey, İtalya Habeşistan'da aradığını bulamamış. Habeşistan dediğimiz günümüzde Etiyopya olarak adlandırılan coğrafya arkadaşlar. Habeşistan'a saldırmış, Habeşistan'da aradığını bulamamış. Ee, ve bu yenilginin izlerini kendi kamuoyunda unutturmaya çalışıyor. Ama İtalya İkinci Dünya Savaşı'nda Habeşistan'a girecek. Onu da belirtmekte fayda var. Bir diğer neden, Trablusgarp Savaşı'nın bir diğer nedeni, arkadaşım İtalya giderek sanayileşmiyor mu? Evet. E, giderek sanayileştiği için dışarıdan göç almıyor mu? Evet. O zaman nüfus artıyor mu? Evet. Artan nüfusa yer arayışı. Bakın bunlar nedir? Trablusgarp Savaşı'nın nedenleridir. Şimdi Nedenlerine baktık. Bu savaş nasıl başladı? Hemen öncesinden bahsettik. Arkadaşlar yirmi sekiz Eylül'de e, Osmanlı Devleti'ne bir ne yapacak? E, ultimatom verecek. Diyecek ki İtalya kardeş diyecek yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz on bir'de ben diyecek yani Trablusgarp'ı alacağım. Ya kusura bakma. Almak zorundayım. İtalya diyecek nasıl alacaksın? Şey, Osmanlı diyecek nasıl alacaksın? Orası benim toprağım. E, İtalya diyecek bir. Bir. Sen Trablusgarp'ı ihmal ediyorsun. Bak Trablusgarp'ı ihmal ediyorsun. Buradaki halkın neye ihtiyacı var? Medenileşmeye ihtiyacı var. Ya Allah'ını seversen düşünsene ya. Ya İngiltere Mısır'a geldi, Mısır'ı mı medenileştirdi? İngiltere Hindistan'a gitti, Hindistan medenileşti mi? Amerika Irak'a girdi, Irak medenileşti mi? Böyle bir şey var mı ya? Ya bunun adı düpedüz nedir? Kardeşim sömürgeciliktir. Bunun başka da bir adı yoktur. Şimdi birazdan sömürgeciliğin tarihsel gelişiminden de bahsedeceğim. Arkadaşlar ne dedim? Bir, sen dedi buradaki halkı ihmal ediyorsun. İki, sen dedi buradaki halkı medenileştirmiyorsun. Üç, benim dedi burada tüccarlarım var. Benim bu tüccarlarıma karşı senin bu denizde bulunan korsanların tüccarlara saldırıyor. Benim burada ticaretim zedeleniyor. Bak bak bak. Bahaneye bak. İşte bu bahanelerle ne yapacak arkadaşım? Hemen İtalya Trablusgarp coğrafyasına saldıracak. E tabi o arada ne dedik? Mısır e, Müslümanları küstürmemek için tarafsızlığını falan ilan etti. E, bunun haricinde işte burada Tobruk'ta, Derne'de, Bingazi'de, Trablus'ta biz neyi gördük arkadaşlar? Savunmaları gördük. Bunu da söyleyeyim. Aynı zamanda bu savaşta öyle şeyler yaşandı ki arkadaşlar, e, biz mesela şöyle bir olay yaşandı. Dünya tarihinde bu pogrom olarak adlandırılır. Pogrom e, bir grubun başka bir etnik grubu yok etmeye çalışmasıdır arkadaşlar. Pogrom olarak adlandırılır bu olay. İtalya burada resmen Arap Müslümanlara, Müslüman yani yerlilere pogrom uyguladı. Yani dört bin beş yüz kişiyi bir günde öldürdü. Düşünebiliyor musunuz? Yani dört bin beş yüz kişiyi bir günde öldürdü. E neymiş? Medeniyet getirecekmiş. Böyle mi getireceksin medeniyeti?
Böyle bir şeye kim inanır ya? Böyle bir dünya var mı ya? İngiltere girmiş Mısır'a, Fransa girmiş Cezayir, Tunus, Fas'a. E, Afrika kıtasını sömürüyorsunuz. E, medeniyet getireceğiz buraya. Yok böyle bir şey. Maalesef biz de ne yapamadık? Savunamadık arkadaşlar. Yani kendi içimizde bile hainler var ya. Adamlar diyor ki Trablusgarp'ta İtalya'nın karşısına çıkmak cinayettir. Ya git öl. Şehit olursun, şehit. Bırakılır mı ya böyle bir coğrafya? Ya bunu diyen paşalar var, paşalar. Düşünün arkadaşlar. Düşünün. Devam ediyorum. Şimdi yapılan olaylardan bahsettik. Aynı zamanda Trablusgarp Savaşı ile ilgili bir başka bildirim. Ne dedim? Uçak ilk defa burada kullanıldı arkadaşlar. Gavotti, uçağın pilotunun adı da budur. Onu da belirteyim hemen. Gavotti şeklinde. Giulio Gavotti. E, bu önce keşif uçuşu yapıldı. Ondan sonra ne yapıldı? Baktığımızda saldırı, e, hava saldırısı düzenlendi. Evet, savaşın nedenlerine baktık. Savaşı başlattık. İtalya'nın savaş için e, öne sürdüğü bahaneler üzerinde konuştuk. Şimdi artık yavaş yavaş Trablusgarp Savaşı'nın sonuna doğru geliyoruz. Şuradan hemen sayfamızı temizleyelim arkadaşlar. Geldim Trablusgarp Savaşı'nın sonuçlarına. <clears throat> Arkadaşlar, Trablusgarp Savaşı'nın sonuçlarına baktığımız zaman bir diyorum, hemen şu nedenleri yazdığım yere sonuçları da ekleyeyim. Bir, <clears throat> ne imzalandı? Trablusgarp Savaşı'nın sonuçlarında siyahla yazayım ben bunu. Uşi Anlaşması imzalandı. Şu şekilde Uşi Anlaşması diyoruz. Ee, şöyle yazılıyor arkadaşlar. Ee, H Y. Tamam. Uşi. Nerededir bu Uşi? İsviçre'dedir. Bakın çok önemli bir bilgi vereceğim şimdi. İsviçre'nin Lozan kentindedir. Uşi Anlaşması Lozan Anlaşması olarak da bilinir. Fakat daha sonra bir Lozan Anlaşması daha yaptığımız için yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte karışmaması adına bu anlaşma Osmanlı tarihine ne olarak geçmiştir? Uşi Anlaşması olarak geçmiştir. Ama aslı nedir? Lozan Anlaşması'dır. Bundan pek bahsedilmez. Peki savaşın sonuçlarında ne oldu arkadaşım? Bir, bir. Dedim ki Trablusgarp, Trablusgarp e, ve Bingazi kime bırakıldı? İtalyanlara bırakıldı. Allah'ın emri. Zaten adamlar oraya almak için gelmişlerdi. İkinci durum. İkinci durum.
Çok önemli bir yer var arkadaşlar. Yönetim merkezinin e, Rodos olduğu, bakın Rodos yönetim merkezi olan e, bir alan var. Cezayiri Bahri Sefid. Duydunuz mu bunu bilmiyorum. Bakın yönetim merkezi Rodos olan Osmanlı Devleti'nin bir eyaleti Cezayiri Bahri Sefid diyorum arkadaşlar. Şu şekilde. E, bu neresidir biliyor musunuz? Bu Cezayiri Bahri Sefid. Burası on iki adadır arkadaşlar. on iki adanın yönetim merkezi neresiymiş? Rodos. Yönetim merkezi Rodos olan Cezayiri Bahri Sefid, yani on iki ada ne oldu? Geçici olarak İtalya'ya bırakıldı. Ya niye böyle bir şey yapılıyor biliyor musunuz? Yani Cezayir Bahri Sefid, yani Rodos ve on iki ada geçici olarak İtalyanlara bırakıldı. Çünkü Karadağ Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. Çünkü Balkan Savaşları başladı arkadaşlar. Osmanlı Devleti de şöyle diyor. Ya diyor bu Rodos ve on iki adayı Yunanistan ileride alabilir. Yunanistan alacağına ben iyisi mi İtalya'ya burayı emanet edeyim. Balkanlarda gidip şu Balkan uluslarını tokatladıktan sonra tekrar gelir İtalya'dan buraya alırım. Gidiyor bu fikrini İtalya'ya söylüyor. Diyor ki kardeş ben Balkanlara savaşa gideceğim. Sana zahmet diyor ben gelene kadar şu Rodos ve on iki adaya bak. İtalya gelip buraya çöreklenmesin. Ee, İtalya'da diyor kardeş diyor vallahi körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Yani ben Trablusgarp almak için gelmiştim. Sen bana üstüne Rodos ve on iki adayı da hediye ettin. Allah senden razı olsun. Tabii tabii diyor sen hiç git diyor düşünme gerisini. Buralar bende diyor. Bende. Sonra geri verecek mi Osmanlı'ya? Hayır. Vermeyecek arkadaşlar. Yunanistan burayı ele geçirecek. Tekrar İtalya alacak. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar buralar Yunanistan'ın eline geçecek. Devam ediyorum. Rodos on iki ada gitti. Çok şükür. Elimizden gitti arkadaşlar. Kaybettik. Böyle bir dünya var mı ya? Ama mecbursun bırakmaya. Az önce ben ne dedim? Ne dedim az önce? Osmanlı'nın içinde hainler var kardeşim. Yani çok şükür gitti. Rahatladınız mı? Yani düşünün. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir başka duruma bakıyorum hemen. Ee, diyor ki Osmanlı Devleti, o zaman diyor Trablusgarp halkı dini ve kültürel yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacak. Bak bu da önemli. Trablusgarp halkı ne oldu? Dini ve kültürel yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacak. Neden?
Osmanlı Devleti şöyle düşünüyor. İleride tekrar Trablusgarp'ı almaya geldiğimde en azından bana sorun çıkmaz. Dini ve kültürel yönden e, ne oldu? Halk bana bağlı. E, ben burayı tekrardan İtalya'nın elinden alabilirim. Alırsın. Yani. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Yani burada amaç nedir biliyor musun? Bölgeyle bağlantıyı kopartmak. Bölgeyle kültürel bağlantı devam etsin. Yine Trablusgarp Savaşı'nın bir başka sonucu arkadaşlar, bölgede bir ne bulunacak diyor Osmanlı Devleti. Bir bölgede bir derken yani kadı ünvanıyla kadılar bulunacak. Bir de bölgeye Osmanlı'yı temsilen Naibi Sultan, yani Sultan Naibi bulunacak bölgede. Bunların maaşını kim verecek? Osmanlı Devleti verecek. Naibi Sultan ve kadının maaşını kim ödeyecek? Osmanlı Devleti. Bir diğer durum var. E, Trablusgarp'ın duyunu umumiye borçlarını kim üstlenecek o zaman? İtalya üstlenecek. Aynı zamanda bak Trablusgarp'ın duyun umumiye borçlarını İtalya üstleniyor. İtalya Osmanlı'ya dedi ki kardeşim dedi, bir de dedi ben sana kapitülasyonların kaldırılması konusunda ne yaparım? Destek veririm. Evet, altı tane sonuç var. Ne dedik? Sonuncusu kapitülasyonların kaldırılmasında ne yapacak? Kapitülasyonların kaldırılmasında Osmanlı'ya destek olacak. Bu da nedir arkadaşım? Önemlidir. Evet, Trablusgarp Savaşı'nın nedenlerine baktık, sonuçlarına baktık. Biraz uzattığımın farkındayım. Ee, Trablusgarp Savaşı ile ilgili şu birkaç açıklamayı yapıp bitireyim hemen. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin e, Kuzey Afrika'daki son toprak parçası neresiydi? Trablusgarp'tı. Doğal olarak Osmanlı Devleti'nin Afrika'daki varlığı ne olmuştur? Bitmiştir diyebilirim. Savaşın, e, uçağın ilk defa burada kullanıldığından bahsettik. Mustafa Kemal'in gözünden yaralandığından bahsettik. Trablusgarp Savaşı için. Arkadaşlar e, bir başka derste e, Balkan Savaşları'nda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.